Merhaba arkadaşlar. Bugün mısır köpüklerini size tanıtacağız. Mısır köpükümüzden yaptığımız otobüs işte.
Oo, çok güzel olmuş Eren'cim. Peki biz bu...
Yalnız bu otobüsü 302'den ilham alarak yaptık.
Oo, Mercedes 302'ymiş arkadaşlar bu. Evet, şimdi nasıl kullanacağız bu mısır köpüklerini anlatabilir misin bebeğim?
Göstereyim istersen.
Orada ıslak bir bezimiz var. Üzerine dokunuyoruz. Şimdi arabamızın tekerlerini yapacağız. Bastırıyoruz. Sonra bunları piyasada bulabilirsiniz. Mısır köpükleri çeşitli markalarla geçiyorlar. Çok yaratıcı etkinlikler olarak kullanabiliyorsunuz. Biz arabaları çok sevdiğimiz için daha çok araba yapıyoruz. Mesela burada bir çiçek yaptık. Daha parçalarını ekleyeceğiz. Her türlü ev, araba, çiçek, aklınıza ne gelirse hayvan figürleri yapabilirsiniz. Bir de burada biz kürdanlarımız var. O kürdanlarla da yine bunlarla çeşitli etkinlikler yapacağız. Onların resimlerini sonra ekleyeceğiz. Mutlaka okul öncesindeki ailelerin ve ilkokuldaki çocukların mutlaka kullanması gereken yaratıcılığı çok geliştiren bir materyal. İyi eğlenceler.